Nasıl unutacaksın şimdi öyle bir anda? Böyle dört ürünü veriyorsun. Her şeyin oluyor. Sonra bir anda basıp gidiyor. Tek başınasın sonra. Koca evde. Koca yatak sana kalıyor tek başına. Döne döne yat. Koca ev senin artık, istediğin gibi dağıt. Çağır arkadaşlarını, partiler ver, maçlara git. Oğlum iyi bir şey lan aslında bu. Sen... Ha, çok güzel. Oğlum niye üzülüyorsun lan? Hayat senin lan, baştan başlıyor lan.